Bu fikir nereden çıktı? Eşim bu video işleriyle ilgileniyordu ama öyle yani küçük amatörce şekilde. Sonra baktım, merak ettim ben de nasıl yapıyorlar diye. Dedim hele bir de bana çek video. İlk çektiğim videoda milyonlarca insana ulaşınca ilk çektiğim videoda dedim ben bu işi devam ettiririm. Yani devam ettirerek de te buraya kadar da geldim. Çok şükür.
Ali Bey, belki takipçilerimizden bilmeyen vardır. 560 binin üzerinde insan takip ediyor sizi.
Hı hı.
Bu gerçekten büyük bir rakam, büyük bir başarı.
Evet.
Karaman ölçeğinde bütün dünyadan herhalde takipçileriniz var. Böyle karşılaştığınız ilginç bir mesaj oldu mu size ulaşan yurt dışından veya başka yerden?
Evet.
Karşılaştığınız ilginç bir dönüş oldu mu? Geri dönüş oldu mu?
Evet.
İnsanların tepkisi nasıl? Yani sizin bu yayınlarınıza, hazırladığınız videolara?
Karşılaştığımız ilginç bir geri dönüş pek de olmuyor ya. İnsanlar genelde hani Karaman insanı hariç diğer şehirlere baktığımızda çok güzel yorumlar alıyoruz. Ama Karaman'da pek yok ya. Hani biz Karaman'dayız ama Karaman'dan güzel yorumlar almıyoruz.
<laughs> Sizi Karaman'da da eminim çok takip eden, çok seven vardır. Biz öyle olmasını ümit edelim. Çünkü kendi değerlerimizi, kendi
Şimdi mesela benim için Karaman'da tekten, bu konuda tekten olmak gerçekten süper bir şey. İnsanlar benim Karaman'da olduğumu öğrendiğinde Karamanlı insanlar hani çoğu kişi çok mutlu oluyor. Ama mesela bu mutlu olanlar geri takiptir efendime söyleyeyim bir üstümüze düşmedir olmuyor. Sadece mutlu oluyorlar.
Biz ibralacom olarak şöyle bir anlayıştayız. Gerçekten bu ülkenin, bu coğrafyanın, bu toprakların yetiştirdiği insanları ön plana çıkaralım. Hep aynı yüzleri görmekten herkes bıktı. Biz istiyoruz ki sizin gibi güzel insanları ön plana çıkaralım. Onların çalışmalarını ön plana çıkaralım. Siz de eşinizle, evladınızla gerçekten güzel işler yapıyorsunuz.
Eyvallah.
Sosyal medya artık bir gerçek. Gerek ülkemizde, gerek dünyada bildiğiniz gibi birçok gelişmede artık sosyal medya birinci sırada. Burada bir Karamanlı'nın olması, sizin gibi genç bir Karamanlı'nın olması bizler için güzel bir gelişme. Bundan sonraki süreçteki bir hedefiniz var mı Ali Bey?
Bundan süreçteki hedefim sadece şu. Bir filmde oynayabilmek. Bu işi profesyonelliğe taşımak. Yani tek bunu istiyorum.
Anladım Ali Bey. İnşallah o da nasip olacaktır. Eğer siz bu çalışmayı bu şekilde devam ettirebilirseniz bundan sonraki süreçte eminim bunu da sizler başaracaksınızdır. Takipçilerinize iletmek istediğiniz bir şey var mı Ali Bey?
Takipçilerimizde şu anda problem yok.
Evet.
İletmek istediğim sadece bizi takip etsinler. İzlemeye devam etsinler.
Sadece TikTok'tan varsınız Ali Bey. Bildiğimiz kadarıyla Instagram'da varsınız. YouTube kanalınız var.
Hayır hayır. Biz hem Instagram'da hem YouTube'da hem her yerde şeylerimiz.
Evet. Peki Karamanlılar sizi takip etmek isterse bizim bu yayınımız bütün ağlarımızda yayınlanacak.
Evet.
Yayınlandıktan sonra izleyenler sizi takip etmek isterse, böyle güzel çalışmalar yapan bir hemşerimiz varmış diye takip etmek isterlerse size nasıl ulaşabilirler?
Evet.
Bir anlatın isterseniz. Size de böyle bir katkımız olsun.
Bize ulaşmak için TikTok, efendime söyleyeyim Instagram, YouTube kanallarımızın hepsinin ismi sadece Facia Aile.
Bu şekilde arattıklarında erişebilirler değil mi?
Evet. Bu şekilde arattıklarına bize erişebilirler, bizimle iletişime geçebilirler, mesaj yoluyla yani her türlü konuşurlar, İletişime geçerler.
Biz şimdi bu haberimizin altına sizin sosyal medya ağlarınızın linklerini de koyacağız. Ulaşmak isteyenler haberin iç kısmında Facia Aile'nin TikTok, Instagram ve YouTube kanallarının biz linkini koyacağız. Bizim üzerimize düşen, biz Karamanlı olarak bizim üzerimize düşen Karamanlı hemşerilerimize her ortamda destek olmaktır. Bu genç arkadaşımız ve ailesine de destek olalım. Neden başkası değil de bir Karamanlı genç bu sektörde daha gelişmesin, daha güzel yerlere gelmesin?
Yani
Biz gücümüz yettiğince, imkanlarımız yettiğince sizlere destek olmaya devam edeceğiz Ali Bey. Bunu buradan paylaşmak istiyoruz. Biz sizlere bizi kırmayıp yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ailenizle birlikte sağlıklı güzel bir ömür diliyoruz. Doğum gününüzü tekrardan kutluyoruz. Son söz olarak eklemek istediğiniz varsa onu duymak isteriz. Buyurun lütfen.
son söz olarak eklemek istediğim tek şu var. Geçen sene bugün tam 33 tane şehit vermiştik. Onlara rahmet diliyorum. Siz de onu belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir asker abimin size iletmemi istediği bir şey.
Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Kahraman Türk ordusu her zaman milletimizin desteğini almaya devam edecektir. Sizin de bu konudaki duyarlılığınız için çok teşekkür ediyoruz. Yayına katıldığınız için tekrar teşekkürler. Ailenizle birlikte sağlıklı, uzun ve başarılı bir ömür diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun Ali Bey.